Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bandana ve kulaklıklarımızdan belli olduğu gibi kör sağır dilsiz brownie yapıyoruz. Tarif olarak brownie'yi seçtik. Bakalım nasıl olacak. Bir sürü video izledik hepsi.
Tarif kimdi?
Ha?
Tarif yok.
Tarif mi yok? Ha, açacağız onu, açarız. Tarifi Esra yönlendirecek.
Senin telefonun mu?
Malzemelerimiz aslında az. Genelde de yaptığımız bir şey aslında brownie. Biraz daha basit bir şeyle başlayalım dedik. Belki ikinci, üçüncü partini çekersek biraz daha zor tarifler deneriz. Müziğimizi açacağız. Ben de gözümü bağlıyorum. Videoya geçiyoruz.
Zor tarifler yapıyoruz. Kayseri yağlama. Ben de nane şeker vardı. İster miyiz?
Nane kilo verebilirim.
Ne?
Ne yapabilirim?
Verebilirsin.
Kilo. Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Bir şey soracağım.
Efendim?
Ocağa falan gitmemiz lazım.
Ocak mı? Ben gözlerimi kapattım.
Şey söyleyeyim. Senin sesin de arkadan vızıltı gibi geliyor.
Şu an tamam, ben kısık sesle konuştum.
Ben bağırıyorum.
Tamam. Başlıyoruz.
Ocağa gideceğim ben.
<laughs> Hiçbir şey anlamıyorum. Sen konuşmayacaksın bu arada.
Hı hı.
Bana ı. Ben sustum.
Kanka ben yaptım. Bu tencere.
<laughs>
Bıçak var bu elinde. Eline dikkat et.
Ne kadar yapacağım?
Açtım.
Elif'e anlat. Ne
100 gram.
100 gram.
5. 150 gram tereyağı.
Bak bunun bıçağı ver.
Elindeki 200 gram.
200 mü bu?
Elindeki 200 gram, biz 150 gram kullanacağız.
Tamam.
Bunlar kız.
Daha açmadın. Ha. Tamam.
Yumuşamış bu.
Hı hı hı.
Bizim gramajlar çok iyi ya.
Hı.
Yoğuracağım mı acaba bir şey?
Hı, güzel.
Elini yıkıyor.
Tamam. Elimi yıkayayım. Başlattım.
Hı hı.
Yumurta.
Hı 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 hı.
İkisini birbirine mi vursa? Oğlum bu boklu yıkasa mıydık?
Hı hı.
Kabuğu kaçtı. Dur öyle de.
Hı hı.
Dur ben alayım, sen onu alamazsın.
Dönüşmüş olabilirim.
Al bu bardak. Batır. Evet.
Hı.
Dök.
Hı.
Bu çırpıcı bak. Aynen. Çırp. Evet.
Mikserle çırpsaydık keşke.
Hı.
<laughs>
Mikser yok mu?
Karıştır.
Hı. Hı.
Oldu mu bu?
Hı. Hı. Hı.
Ne? Durayım.
Hı hı.
Tamam.
Şimdi bunu tut. Onun içine yavaşça.
Doğru yere mi döküyorum?
Yavaşça dökerken karıştır.
Doğru mu?
Evet, içinde dökmüyorsun. Yavaş. Oo. Dök dök. Döktün.
Kaşık ver.
İçine girdi tencere. Tencere içinde şu anda. <laughs> Oğlum tencere yumurtayla şeker oldu. Tencere <laughs> yeme.
Oldu mu bu? Oldu mu?
Ne diyor? Oldu.
Ama açtın gözümü bir tane. Görüyorum şu an.
Ne diyor?
Spatula var mı?
Göremiyorum. İçine boşal onu.
Spatula.
Ekmekle spatula. <laughs> Oo. Ortalığın içine sıçtın.
He?
Hiç sıyırmadım.
Hiç mi?
Şu an hiçbir şey. <laughs> Sıyır.
Ağlamak istiyorum.
Çevir tavayı çevir. Yavaş. Oldu. Oldu. Bir su bardağı un. Bardak. Oha! Gözlemeci teyze. <laughs> Böyle bir un. Yavaş yavaş. Oo. Un çıkıyor içinden yavaş. Hafifçe. Köpüğünü söndürmeden. Ay ne yaptın be?
Bu videoda Esra olmak istemezdim. Okey mi bu?
Onu
Oldu mu? Olmadı mı?
biraz daha çevir. Kenardaki unları da al.
Nasıl alayım? Görmüyorum ki.
Kenar. <laughs> Nereden?
Nerede un? Un nerede?
Un oldu bitti. İçine vanilya koyacağız şimdi.
Spatulayı ver.
İçinde
Nefes alamıyorum.
brownie koyacak. Sonra çikolata parçalayacak. Koy. Aynen. Al onu dök içine.
Ne bu?
<laughs> Açtın. Açtın.
Anladım.
Evet. Evet. Bayağı iyi yaptın onu. Al. Evet. Aşağıya. Göm onu da bir yere. Oraya hep çok gömdün ya. Oo. <laughs> İçinde yerini değiştirdin abi. Şöyle.
Çıkartıyoruz.
Elim.
Çıkartalım. Gayet güzel gözüküyor.
Kahve ve
O kadar iyi gözüküyor ki. Şuna bakar mısınız?
bakın kabuk.
Kabuk kabuk ve çok iyi. Elif'in Türk kahvesine bakar mısınız?
Bir su bardağı.
Kafam kadar.
Dobarlan, bırakma kendini.
Ay bunu bir an önce yemek istiyorum. Kıvamına bakar mısın? Şunun kıvamına
Voleybol oldum değil.
Oh my god.
Bu bir kişilik mi?
aşırı iyi duruyor. Son bloğu çektiğimizde de.
Umarım bugün başarırız.
Tamam.
Cheers.
Yok ya pişmiş. Yok.
Kulağıma
Yedireceğim mi? Al bakalım.
Hadi bakalım.
Bu arada. Çok iyi.
Sıcak olduğu için yediğini anlayamıyorum.
Biraz daha ye.
Pasta çorbası.
Genel olarak beğendik.
Evet, tadı güzel yani. Çok iyi. Müthiş.
Beğendim. Oh.